Tarikatın ve sahba ve hayru fil camiye. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azim aşağıdaydı. Bilmiyorum. ayetin maali kim bir kötülük yapar, günah işleyip o günahı başka suçsuz adamın üstüne atarsa çok büyük bir günaha girmiş olur. Onun, e, o günah hem iki misli olur ki hem günah işlemiş hem başkasına iftira etmiş, başkasını suçlamış, başkasının e, başını yakmış yahut zarar vermiş kendisine. Bu şimdiki insanların bazı çoğu insanların yaptıkları şey yani insana zarar versin diye, insana zarar versin, insana kötülük yapsın diye bir suç yapar, günah işler. O insan onun yüzünden ya hapse girer ya başka da şeyler gelir başına bu yaptıkları insanın kötülük büyük bir günahtır. O günah kul hakkına da girmiş olur. Yani günah işledin Allah affeder ama günahı başkasının sırtına yükleyip ona zarar vermek fakat sen muhakkak onu ahirette cehennemde çekeceksin. Ne maksatla ne yaptıysan yaparsan suçsuz insanı suçlu olup da ona mahkum etmek hayatını karartmak öyle hesapsız kalacak zannetme muhakkak o hesabını vereceksin. Çok pişman olacaksın. O pişmanlık da yaramaz, fark şey yapmaz. Çünkü dediğimiz gibi Allah hakkı kolaydır. Allah affedicidir. Ama Allah Azze ve Celle kulun hakkını onun hakkına karışmaz. Kul kendisi affedecek yapılan şeyler. Tabi insanoğlu ufak tefek şeylerden affedebilir ama öyle bütün hayatını karartıp e, mahvetmesine zannetmem çok insanlar affetsin. Onun için bu zamanda bunu yapan çoktur yapanlar düşünsün ki biz bunu nasıl bunun altından nasıl kalkacağız sonra iman Müslüman hayat şey yaparsan şimdi o Müslüman deyip bir gaye için şey yapar o gaye hedefe ulaşmak için her şey mübahtır den komünistlik ilkesidir onlar. Her şeyi da bütün insanı da zarar verir, insanları zarar verir, öldürür, kurar, her türlü pisliği, kötülüğü yapar. Gayesine ulaşayım diye, bu bilinen bir şeydir. Maalesef bazı Müslüman geçinenler de onu benimsemiş taktiğini yapıyorlar. Allah akıl fikir versin, Allah ıslah eylesin onlara. Islah eylesin ki bu hatadan dönsünler, kurtulsunlar kendilerini. Allah muhafaza etsin. Allah, bizim Türk Allah kuru iftiradan saklasın derler ya. Allah muhafaza etsin iftiradan, kötülükten kimse bizi de muhafaza etsin kimse bu kötülüğü yapmayalım inşallah. Ve minallahu tevfik al-Fatiha.